Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox Battleship Tycoon oynuyoruz. Kırmızıya almak için bayağı bir uğraştım da neyse. Tamam, söyle hemen, tamam. Ay dropper alalım. Hemen bir tane dropper aldık. Appraiser alabiliriz. Otomatik şey alabiliriz. Tamam. Para gelsin burada. Bize. Heh, tamam. Ben daha çok oyunları böyle oynamayı seviyorum Roblox'ta. Daha iyi oluyor. Neyse. Evet arkadaşlar. Şöyle ağacımıza çıkamadık. Herkes gelişmiş. Biz burada 16 parayla 1 milyon 2 milyonluk paraları var adamın. 42 bizim şey, evet. Appraiser alalım bence. Geliştirici alalım. Daha çok para versin o bize. Ya da önce bir manuel dropper alalım. Manuel alalım. Çünkü daha hızlı gelir manuelden. 24 bir tane daha. Bir de oyun size dur gösteririm orayı. Hadi. <coughs> Hah, tamam. Oyun mesela bir şey alacaksınız ya. Size soruyor. Bence orası çok güzel olmuş. Söyle hemen. Basalım. Manuel dropper'ın güzel yanı bu. Ben bir tane X yok, onu almak istemiyorum. Arttırıcı alalım. Upgrader. Dropper 2'yi alalım. Oyunun şey özelliği manuel dropper çok güzel mesela. Çok hızlı para kastırıyor. Bir bakalım. Dropper 3 mü alsak? Tamam, dropper 3 alalım.
Hemen. Evet. Bayağı bir para lazım SGM için. Ah, tamam oldu. Upgrader 2 alalım. Ah, bir de oyunun güzel yanı Shift'e basınca çok hızlı koşabiliyoruz. Diğer oyunlarda da olmalı bence. Bir de bu oyunda benim diğer hesaptan oynadım da bu oyunu. Şey falan filan da var. Zırhlar. Mesela hız zırhı. Hız zırhını giydiğin an uçuyorsun yani gerçek anlamda. Bir şeye bakacağım da. O ben hesapta, diğer hesapta evet. Kendi özellikmiş. Ben de zırhın özelliği diye sanıyordum yüzmeyi. Neyse, silah bölümü şurada. Zaten orada yazıyor weapon room diye. Appraiser 3 alak. Bu kalamıyoruz. <coughs> Evet. Appraiser 3'ü alalım arkadaşlar hemen. Bu nasıl duruyor lan burada? Conveyor almalıydık. Evet oldu. Kaç istiyor? 2000. Biriktiririz. Mouse sesi geliyor mu ya? Çok mouse. Ah tamam. Y'de hemen aldık. Tamam. Oldu. Appraiser vs'i alırız. Kapı almak gerek oyunda. Şuraları kapatabiliyoruz. Baskın yememek için. De helikopterleri varsa adamın çatıdan gelirler. Girerler. Benim gelişmiş olan hesapta hep şuradan giriyordum adamların yerine. Kaç kişi olduk? İyi, tek turuncu eksik. Şöyle yukarı. Arkadaşlar bu arada 50 tane servere girdim. Kırmızı rengi seçmek için gerçekten.
Hemen söyle. Tamam, 5000 olmuş da 6000'miş. Zaten oldu. Military base. O da alırız. Para lazım ama. Botlar falan filan var. Milletin mekanını basmakta yardımcı oluyor size. De bizim silah yok. Bu yüzden mekan basmayacağım fazla. Şimdi ben bir ara birinin mekanını bastım bu oyunda. Adam sürekli benim mekanı basıp durdu da. Yani basaramadı. Neyse. Şöyle hemen basalım şunu. Merdiven alalım. Yes. Yukarı çıkayım hemen. Şu kırmızı yerlerden adamlar. Hah, conveyor al. Versene. Aldık. Dropper al. Al. Bunu da al. Büyük dropper al. Oldu mu? Tam mı? 6500 istiyor. Aşağıdan hemen basalım. 6500'ü. Hemen. Kim mekanı bastılar. Kaç. Silah odasına kaç. İlk bölümden baskın yedik. Geri geldi. Hah, böyle öldürürler adamı. Bu tekne değil mi lan? <laughs> Tekne. Efsaneymiş. X, X bir yer almak istemiyorum. Kırmızı yerlerden benim haricimde geçen ölüyor. Diğer yerlerde de aynı. Adam muhtemelen onu bilmiyordu. Daldı oraya, öldü. Allah! Denize düşmeyek de. Şimdi yüzebiliyoruz.
Aşağı ineyim. Kendimi korumak amacıyla bir tane silah alacağım şuradan. Merdiven 2 gerek yok. Adamın botu da burada kaldı. Atak botumuz. Geri götürelim. Hangi adamdı ki? Neyse ya, inin. Ben şuradan kendime bir tane silah alacağım da hangisini alsak? Ben bir tane kendime öncelikle tabanca alayım. Evet. Jetpack alak. Uçarız. Tamam. 3. Jetpack'in hala ne işe yaradığını anlamadım ya. Al böyle kaldık. Dur 2 al. Önce su tekneyi de sarama atsak. Atak bot. Adam çağırır ama bunu. Ney? Ben ne alacaktım ki? Ha, şu kapı. Kapıyı alalım ya. Mekanı basıyorlar. Ha, close. Door 1'i de alalım. Yani kapı 1'i. Tamam, kapı kapandı. Yok, silahlarla işimiz yok şimdiliğine. Bot değil de yukarı ben bir çıkayım. Arkadaşlar. Şuradan şuraya command room alayım. Evet. Girerim hemen. Sonra slow dropper 8 al. Upgrader'dan önce dropper almak gerek. Al. Al. Buraya dropper alacağım. Al. Gidip aşağıda para basayım. Bir de 100 bin. Arkadaşlar ben birazcık para biriktireyim. Sonra videoyu devam. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şöyle yukarı çıkalım.
Bilinmeyen efsanesi kazandı. Tarıtları şu 100 binlik şeyi alınca alacağım. Yoksa fazla işe yaramıyorlar otomatik tarıtı almada. Upgrader. Tam iyi. Bütün şeyleri upgrader'ları alalım. Geliştiricileri. Geliştirici. Al. Bunu da al. Al bunu da al. Tamam, bütün geliştiricileri aldık. Şuradan şey olmalıydı ya. Burada şey yok mu? Ha, yok, varmış. Bakayım. Evet var. Şuradan hemen şunu alalım. Upgrader. Yeniden upgrader alalım. Tekrar alalım. Tekrar. Para yetmiyor. Önce buranın upgrader'ları vardı, sonra bura. Neyse, şunu da alalım. Tamam. Komple aldık burayı da. Bir yukarı çıkayım. Burada bir şeyler yok değil mi? Yok. Bir yukarı çıkayım arkadaşlar. Buy dropper. Aa, burada da varmış dropperlar. Aldık. Nereye gönderiyor? Bu aşağıya gönderecek. Aşağıdan da şuraya. İyi. Yüzden galiba burada bir tane var. Şurada da gördüm. Hemen şurayı da alalım. Ah, burası şuraya gönderecek. Orası şuraya. Oradan da şurada. Tamam. Çok güzel oldu bence. Balkon alalım. Evet. İntihar edeyim mi? Lan. Evet. Balkonun ucunda durmayın. Yield path alalım. Aldık. Bunu alalım. Adam ya, tekneyi çağırabiliyorsunuz da adam çağırmamış. Bence bu burada kötü durur. Ben sana tekneni vermeyeceğim. Dışarı atacağım bu tekneyi. Lan.
Hediyelik tekne. Keşke üzerine yazabilseydik hediyelik tekne alan alsın. Ah. Alın su tekne. Su tekneyi şuraya koyalım. Alsınlar su tekneyi. Birisi saldıracak diye vallahi. Çıktık ya dışarı. Alalım şunu da. Bunu da alalım. Atak bot. Bunu da alalım. Evet. Bütün tekneler var. Şunu çağır. Düzelsin. Bu iyi. Su da düzelsin. Vallahi galiba seri bitene kadar bu tabanca ile oynayacağız. Bu Tycoon'la şeyi falan var bunun. Kaydetmesi. Su military base için para lazım. Hem de bayağı bir para lazım. Şuradan hemen basayım arkadaşlar ben birazcık para. Evet arkadaşlar, 25.000 oldu. Hemen alalım. Evet. Ben şuradan. Şurada mı ya? Evet. Yüzerek gideriz. Teleportu almakla kim uğraşacak? Evet, teleportu almak gerekiyormuş. Teleportu alalım. Videoyu da bitirelim ya bence burada. Dur, teleportu alalım önce bir. Ve evet. Base almak gerek de neyse, onları öbür bölümde yaparız. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.